Bugün Bugün Bedrock sunucularından girdim. Ve The Hive diye. The Hive. Evet, ilk oyun Ground Wars, ondan başlayalım. Ben bu arada Springtrap'ım. Bring Brang. Diri lila lila. Oğlero be. Normal Ground Wars. E normal zaten oynayacaktım ben. Oo, oyun yirmi saniye sonra başlıyor. Ne yapayım? Niye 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 niye? Bunlar ne? Lider tablosu. Liderlik mi? Birinci olurum. Birinci. Vay, zıplayamıyorum. Got the body, body, body. Oylama bitti. Buster ne lan? Oyun başladı. Ne yapıyoruz? Ha şöyle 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 şöyle. Oh sayı. Linganguli. Savaş mı? Oy! Çok iyi vurdu. Bu ne? Köreden yumurta. Taklitçi imposter mı? Uy! Oh! Allah senin belanı versin.
Ben hamileyken her şey etrafımda.
Bu ne lan? Güm diye vururum. Şöyle. Lan! Lan benim aynısı lan! Taklitçi olarak beni mi buldun? Manyak! Manyak! Manyak yumurta. Allah çok gitti. Vurdum.
Saçma sapan şeyler yapalım. Sik sik. Ana düşman bölgesinde kalınca da ölüyoruz. Lan vuramadı. Yeniliyoruz. Kapatıyorum. Six. Oraya doğru gidelim.
Ben hamile.
Ya yenildik. Arkadaşlar ikinci oyuna geçelim. İkinci oyun Survivor. Yaş. Ben Survivor'larda kötüyüm ama. Gir. Gir. Ne? Oyun seçimi. Heh.
Tekli yapalım. Sik sik my boy. İkili mi yapsak? Hadi bunu da tekli yapalım. Başka şey olursa da çoklu yapalım. Sik sik my boy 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 boy. Lingangu li guli guli guata lingangu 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 li guli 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 guata gu lingangu lingangu li guli guli guata lingangu. Kaçacağız. Kaçalım kaçalım babalım yap. Kaçalım kazalım tozalım oda. Neden herkes o tarafa gidiyor? Hadi koş koş koş. İneyim ben. Go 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 go. Diyor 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 diyor. Sandık. Go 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 go. Diyor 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 diyor. Ay niye envanter? Go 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 go. Diyor diyor diyor. Ne? Ay anam. Babam çişim anam. Bu ne lan? Ay anam babam. Ay anam babam. Çişimde de anam. Ay anam babam. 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 Geliyor mu? Ay anam babam. Ay anam geliyor. Aman. Ay anam babam. Ay anam babam. İnek. Mü. İnek. Mü. Mü. İnek. O ne lan? Ne? Kanguru.
Oradan oraya bom mega. Tekrar tekrar. Ölmem abi. Boneka neden ol? Açım açım baba. Baba market maçı. Yedim yemeği, doymadım doymadım susmadım yu. Burada bir T N T. Bu ne? Havada bak. Sik sik. Pişmiş. Kaç. Sik sik my boy. Koş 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 koş. Balta ne işime yarayacak? Bu ne lan? Şöyle şunu giy. İyi. İyi diyorsun. İkinci oyuna girelim. Üçüncü oyuna girelim. İkinci niye? The bridge. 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 Teke tek. Yirmi. Six, six, my boy. Lamine Yamal. Oğlum Yamal noob ya. Luka Modric hadi güle güle. Mbappe ağlar Arda güler.
Luka Modric hadi güle güle. Mbappe ağlar, Arda güler. Luka Modric hadi güle güle. Mbappe ağlar, Arda güler. Luka Modric hadi güle güle. Mbappe ağlar, Arda güler. Lan yeniliyoruz. Tekrar oynayacağım. Luka Modric hadi güle güle. Mbappe ağlar, Arda güler. Soyun. <gasps> Ya. Ya. Lamine Yamal. Luka Modric hadi güle güle. Mbappe ağlar, Arda güler. Bilmem ne namussuzsun. Arda Güler. Arda Güler ilk on birde. Türkiye Tü, Bugün Türkiye sağlam ol, oldu. Bekle bizi Dünya Kupası. Bu kim lan, hangi horoz? Linganguli Guli ne yapıyorlar orada? Oha. Lan ne yapıyorum? Aga ne yap? Modric hadi güle güle. Mbappe ağlar, Arda güler.
Dördüncü oyuna geçelim. Lan. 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 Luka Modric hadi güle güle. Mbappe ağlar, Arda güler. Bekle bizi Dünya Kupası. Simsiyah Panter, N'Golo N'Golo Kante. Dün, dünyaya tur atar, N'Golo N'Golo Kante. Ne oldu oyuna? Oyun oyun bozuldu. Ne oldu oyuna? Oyun bozuldu. Evet arkadaşlar, bir Arkadaşlar bağlantıda bir sorun oldu. İkinci bölümde görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye. Aa, durun. Diğer, diğer videom seçilmezse ne olur bilmem. Bu da siz, sizin için suratım olsun. Bak pastacı geliyor, selam veriyor. Çocuklar merak ediyor. Karşı büyüyor. Görüşürüz.